Bu sizi şaşırtır mı bilmiyorum ama dünya şu anda büyük bir kitlesel yok oluşun ortasında ve bunun sebebi tamamen biziz. Hatta gezegendeki her 5 türden biri yok olma tehlikesiyle karşı karşıya ve bir şeyler yapmazsak bu oran yüzyılın sonuna kadar %50'ye ulaşabilir. Peki size yok oluşun düşündüğünüz kadar kalıcı olmadığını söylesem ne derdiniz? Bilimin harikaları sayesinde zamanı geri alıp yok olmuş bazı türlere yeniden hayat verebiliriz. Şimdi hazırsanız yeryüzünde yeniden dolaşma ihtimali olan nesli tükenmiş hayvanlara bir göz atalım. Kocaman dişleri, kalın bir kürkü ve 6 ton ağırlığı olan şey nedir? Tabii ki yünlü mamutlar. Bu dev hayvanları hiçbirimiz hayatımız boyunca görmedik çünkü binlerce yıl önce soyları tükendi. Son buzul çağındaki bir tarihte yok oldukları düşünülüyor ama yapılan yeni bir keşif yaklaşık 500 ila 1000 yünlü mamuttan oluşan son sürünün Arktik Okyanusu'ndaki Wrangel Adası'nda çok eski bir geçmişte değil, sadece 4000 yıl önce yaşamış olduğunu ortaya çıkardı. Bugün bildiğimiz fillerin aksine ki onlar Afrika ve Asya ormanları gibi bölgelerde yaşıyorlar, yünlü mamutlar tundrada yaşıyordu. Asya'nın kuzeyinden başlayıp Amerika'nın kuzeyine kadar uzanan bölgede. Kulaklarının küçük, kuyruklarının kısa ve tüylerinin ekstra kalın olması sayesinde donmaya karşı korunaklılardı. Böylece bu soğuk iklimlere mükemmel şekilde uyum sağlıyorlardı. Hatta yünlü mamutlar bu çevrenin korunmasında çok önemli bir rol oynamıştır. Bu yüzden bu bölgeye Mamut Stepi adı verildi. Birçok bilim insanı yünlü mamutların havanın ısınması ve yiyecek kaynaklarının tükenmesi sebebiyle yok olduğunu düşünüyor ama bir ihtimal daha var. İnsanların aşırı avlanma alışkanlıkları da bu yok oluşa katkıda bulunmuş olabilir. Peki yünlü mamutları yakın bir zamanda yeniden görebilecek miyiz? Bu ihtimal var gibi görünüyor. Aradan geçen yıllar içinde Sibirya'nın donmuş topraklarında iyi korunmuş yünlü mamut örnekleri bulundu ve bu örnekler uzun zaman önce ölmüş olan bu türü yeniden hayata döndürmenin anahtarı olabilir. Bu kulağa bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi gelse de bilim insanları tür diriltme dedikleri bir yöntemle nesli tükenmiş hayvanları geri getirebileceklerinden umutlu. Bu arada Keşifler Diyarı'nın soyu tükenmiş canlılar gibi yok olmasını önlemek için yapabileceğiniz birkaç basit şey var. Mesela beğen ve abone ol butonlarına basabilir ve sıkı takipçi olmak için zil simgesine tıklayabilirsiniz. Sonuçta dünya zaten yeterince sıkıcı. Belki bu içerikler biraz eğlenmenizi ve keyif almanızı sağlayabilir. Hadi şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Nesli tükenen türleri yeniden hayata döndürme fikri özellikle şu üç daldaki teknolojinin ilerlemesi sayesinde giderek daha olası hale geliyor. Seçici üreme, genetik ve klonlama. 20. yüzyılın sonlarında geliştirilen teknolojik araçlar sayesinde bilim insanları DNA ayrıştırması yapabilmek için kemikleri, tüyleri ve diğer dokuları kullanabilir hale geldi. Bu ilerlemenin ön safında ise gen düzenleme aracı yer alıyor. CRISPR-Cas9.
Bu teknoloji sayesinde mamut DNA'sındaki belirli özellikler alınarak başka bir hayvanın DNA'sına entegre edilebiliyor. Daha basit bir deyişle PC'deki kes yapıştır olayı gibi. Bu yöntem özellikle yünlü mamutları geri getirmek için oldukça faydalı olabilir çünkü onların en yakın akrabası olan Asya fili hala hayatta. Soyu tükenmiş türden ve yaşayan canlıdan alınan alakalı genler birleştirilecek ve oluşan hibrit genom ya bir taşıyıcıya yerleştirilecek ya da yapay rahim kullanarak büyütülecek. Tabii bu yaklaşım soyu tükenmiş hayvanların genetik olarak birebir kopyalarını üretmek yerine onların modern versiyonlarını tasarlayarak onları yok olmuş akrabalarına benzeyecek ve davranacak şekilde hayata döndürmeyi amaçlıyor. Yani sonuç olarak kuzeyin soğuk koşullarına uyum sağlamış, kısa kulaklı ve kalın tüylü bir mamut fil ortaya çıkacak. Tamamen yünlü bir mamut değil. Peki daha da başa dönersek neden yünlü mamutları geri getirmemiz gerekiyor ki? Bunun aslında çevre için büyük faydaları olabilir. George Church isimli Harvard Yünlü Mamut Diriliş ekibini yöneten araştırmacıya göre devlerin geri getirilmesi Arktik tundurayı son buzul çağında olduğu gibi çayırlığa dönüştürmeye yardımcı olabilir. Şöyle ki mamutlar ve diğer büyük otçul hayvanlar eski Arktik ekosistemlerinde çayırlık alanların korunmasını sağlıyordu ve bunları ağaçları devirerek ve dışkılarındaki çim tohumları sayesinde yapıyordu. Ancak bu hayvanlar yok olunca ekosistem günümüzde gördüğümüz yosunlu tundra ve tayga haline geldi. Bu bölgelerdeki donmuş toprak erimeye başladı ve yavaş yavaş zararlı karbondioksiti atmosfere salıyor. Rus jeofizikçi Sergey Zimov bu konuyla ilgili kapsamlı araştırmalar yaptı ve tundranın çayırlık haline gelebilmesi için otlayan hayvanların yeniden doğaya kazandırılması gerektiğini kanıtladı. Eğer bir mamut sürüsü bu projeye dahil edilirse sonuçlar gerçekten hayranlık verici olabilir. Peki yünlü mamutları geri getirmeye ne kadar yakınız? 2017 yılında George Church birkaç yıl içinde canlı mamutları görebileceğimizi söylemişti ama sentetik biyoloji ve genom mühendisliği üzerine araştırmalar yürüten Dr. Tom Ellis bunun en az 10 yıl süreceğini düşünüyor. Yine de her yıl bu alanda büyük ilerlemeler kaydedildiğini unutmamak gerekir. 2019'da Japonya'daki üst düzey bilim insanları 28 bin yıllık korunmuş bir mamuttan alınan hücrelerin yaşam belirtisi gösterdiği bir dönüm noktasına ulaştılar. Yani bu devlerin yeniden gezegende dolaşması artık sadece zaman meselesi. Nesli tükenmiş hayvanları yeniden canlandırmakla ilgili konuşmalar oldukça heyecan verici görünüyor ama Jurassic Park gibi bir projeden hala çok uzağız. Çünkü yeni diriliş teknikleri DNA analizine dayanıyor ve bu genellikle iyi korunmuş örneklerden elde edilebilir. Bu yüzden dinozorlar henüz bu kapsamın dışında. Bunun sebebi ise elimizdeki örneklerin aşırı yaşlı olması ve DNA'nın zamanla ciddi şekilde bozulması. Yani geri döndürülmesi en muhtemel olan türler çok daha yakın geçmişte nesli tükenmiş olanlar. Mesela Thylacine olarak bilinen Tazmanya kaplanı gibi. Bu kum rengine sahip, sırtında belirgin koyu çizgiler olan kurt benzeri kafaya ve uzun kuyruğa sahip bir hayvandı. Avustralya, Tazmanya ve Yeni Gine'de yaşıyordu. Avustralya'da neslinin yaklaşık 3000 yıl önce tükenmiş olduğu düşünülüyor ama güneydeki Tazmanya Adası'nda 20. yüzyıla kadar hala hayattaydı. Kendi ekosisteminde kilit bir yırtıcı türdü ve koyunları öldürdüğü düşünüldüğü için devlet destekli ödül programları başlatılmıştı. Tabii bu uygulama en sonunda türün tamamen yok olmasına katkıda bulunmuş oldu.
Bilinen son Tazmanya kaplanı bir erkekti ve Avustralya'daki Hobart Hayvanat Bahçesi'ne götürülmüştü. Ancak bu talihsiz hayvan 7 Eylül 1939'da hayatını kaybetti. Türün neredeyse tamamen yok edilmesi yetmezmiş gibi bu son Thylacine'ın ihmal edildiği için öldüğü söyleniyor. Korunaklı uyku alanına giremeyecek şekilde bırakılmış ve çok nadir görülen bir Tazmanya havasına maruz kalmıştı. Gündüz aşırı sıcak, gece ise dondurucu soğuk. Bu trajik olayla birlikte Thylacine tamamen yok oldu ama bu durum tamamen değişebilir. Günümüzde yaklaşık 750 Tazmanya kaplanı örneği müzelerde bulunuyor ve bunların çoğu çok az da olsa kullanılabilir DNA içeren postlar veya kemikler. Ancak 13 yavru annelerin keselerinden alınmış ve etanol içinde korunaklı halde duruyor. Hatta 2017 yılında Melbourne Müzesi'nde bulunan bu yavrulardan birinin hayvanın tüm genomunu dizmek için yeterli yüksek kaliteli genetik malzeme sağladığı duyurulmuştu. Bilim diliyle arası iyi olmayanlar için bir genom temel olarak bir organizmanın tam genetik setidir. Her bir genom bir organizmayı oluşturmak, büyümesini ve gelişmesini sağlamak için gereken tüm bilgileri içerdiğinden bir genomun başarıyla dizilmesi bilim insanlarının artık soyu tükenmiş bir hayvanı yeniden hayata döndürmek için genetik plana sahip oldukları anlamına gelir. Üstelik Thylacine genomu bazı ayrıntıları da ortaya çıkardı. Örneğin keselilerin evrimi ve soyunun tükenmeye doğru gidişi. Bu canlının klonlanması için çok kritik bir adım. Bazılarımız için klonlama bilim kurgu saçmalığı gibi görünebilir ama bunun uygulanabilir olduğu kanıtlandı. 1990'larda somatik hücre çekirdek transferi veya SCNT olarak bilinen bir teknik ilk memeli klonun üretimi için kullanılmıştı. Dolly. Bu klon koyun 1996 yılında doğdu ve 2003'te öldü. Ancak soyu tükenmiş bir hayvanı klonlamak için korunmuş bir hücre ve çekirdeğinin çıkarılması gerekir. Ardından bu çekirdek hayvanın en yakın yaşayan akrabalarından birinin yumurta hücresine aktarılır ve yumurta taşıyıcı annenin rahmine yerleştirilir. Yünlü mamut gibi uzun süre önce soyu tükenmiş hayvanlar asla klonlanamayacak ama Tazmanya kaplanı gibi hayvanlar için işe yarayabilir. Paleontolog Mike Archer, 2000'li yılların başında bu hayvanı klonlama üzerine öncü bir proje yönetti ve 2013'te ekibi başka bir soyu tükenmiş türün embriyosunu klonlamayı başardı. Rheobatrachus. 2008'de ise Andrew Pask liderliğindeki başka bir ekip soyu tükenmiş bir türden genetik örnekler alarak bu genetik örnekleri yaşayan bir organizmada işlevsel hale getiren ilk ekip oldular. Bu hayvanı klonlamak Asya fili kullanarak mamutu hayata döndürme projesinden daha zorlu olacak. Çünkü Thylacine'e denk yaşayan bir tür bulunmuyor. Yine de Andrew Pask'ın çalışması 20 yıl önce saçmalık olarak gördüğümüz şeyin şimdi giderek daha mümkün hale geldiğini gösterdi. Bu tür o kadar hızlı bir şekilde yok olmuştur ki bir nevi soyu tükenmiş türlerin yüzü haline geldi. Uçamayan bu kuş pek de çekici değildi, bunu kabul etmek gerek. Hindiden büyüktü. Ağırlığı yaklaşık 25 kilo, mavi gri tüyleri, büyük bir kafası, küçük kullanışsız kanatları ve kalın sarı bacakları vardı. Bu kuşlar Mauritius adasında yaşardı ve ilk kez 1507 yılı civarında Portekizli denizciler tarafından görülmüştü.
1600'lerin sonlarına doğru yiyecek rekabeti yüzünden yumurtaları yenmeye başlayınca genç kuşların sayısı giderek azaldı. Nihayetinde insanlar adada yaşam kurmaya başladı ve bu da dodo kuşunun tamamen yok olmasına sebep oldu ama az önce öğrendiğimiz kadarıyla artık soyunun tükenmesi sonsuza dek yok olduğu anlamına gelmiyor. Revive and Restore adlı bir kuruluş, nesli tükenmekte veya tükenmiş olan türlerin genetik olarak kurtarılmasına odaklanıyor ve Dodo'nun yeniden canlandırılma konusu burada da gündeme gelmişti. Yünlü mamut ve benzeri canlıların tür diriltme çalışmalarındaki ilerlemeler göz önüne alındığında başlangıçta bu fikir mümkün görünmüştü ama büyük bir problem var. Dodo'nun DNA'sını bulmak son derece zor. Geriye kalan tek izleri Oxford'da bir kafa ve ayak, İngiliz Müzesi'nde bir ayak, Kopenhag'da bir kafa ve çeşitli müzelerde tam iskeletler şeklinde. Ancak 2016'da büyük bir buluşa imza atıldı. Beth Shapiro isimli bir evrimsel biyolog, nesli tükenmiş dodo kuşunun tüm genomunu Dodo'nun yaşayan en yakın akrabası olan Nikobar güvercinine ait genomu kullanarak sıraladığını açıkladı. Bir uçamayan kuştan diğerine. Şimdi size Moa'yı tanıtayım. Moa en az 9 türden oluşan devasa kuşlar grubudur. Bazıları 4 metre kadar uzun olabilir ve 235 kilo ağırlığa ulaşabilir. Bu inanılmaz hayvanlar 1600'lerin sonlarına doğru Yeni Zelanda'ya yerleşen ve Moa'yı kolay bir av olarak gören Maori halkının varlığıyla birlikte yok oldu. Tabii buna doğal yaşam ortamlarının bozulması ve diğer yerleşik türlerin etkileri de katkı sağladı. Neredeyse 700 yıldan fazla bir süredir var olmamalarına rağmen sanırım bu büyük kuşlar için hala bir umut var. Harvard Üniversitesi'ndeki bilim insanları soyu tükenmiş bir moa türünün neredeyse tamamlanmış genomunu bir araya getirmeyi başardılar. Küçük çalılık moası. Ancak ismine aldanmayın. Küçük çalılık moası kesinlikle küçük değildi. 1,5 metreden daha uzun ve yaklaşık 30 kiloydu. Yani bir husky'den daha ağır. DNA'sı 2018 yılında müzedeki tek bir örnekten alınan parmak kemiğinden yeniden inşa edildi ve bu geçmişteki kuşları yeniden hayata döndürme konusunda yeni bir yol olabilir. Tek boynuzlu canlıların bir zamanlar aramızda yürüdüğünü söylesem ne derdiniz? Hayır hayır, çocuk kitaplarından çıkan bu zarif hayvanlardan bahsetmiyorum. Tamamen farklı bir hayvan olan Sibirya tek boynuzundan bahsediyorum. Kafalarında devasa bir boynuz olan bu hayvanlar Avrasya'nın otlak alanlarında dolaşıyordu ve bu hayal ürünü atla çok az benzerliği var. Çünkü Sibirya tek boynuzu yaklaşık 4 ton ağırlığındaydı ve daha çok dev bir tüylü gergedan gibiydi. Yıllar içinde çok az sayıda ve parçalanmış kemikler bulundu ve bunların analiz edilmesi de çok zor oldu. Mesela 2016'da Kazakistan'da bir kafatası bulundu ve 29 bin yıl öncesine ait olduğu söylendi ama kolajen miktarı çok az olduğu için sonuç güvenilmez olarak kabul edilmişti. 2018'de ise her şey değişti ve gizemli devin DNA'sı ilk kez başarılı bir şekilde analiz edildi. Bu büyük hayvanların neslinin 200 bin ile 100 bin yıl önce tükenmiş olduğu düşünülüyordu ama bilim insanları 23 kemikle radyokarbon incelemesi yaptılar ve bu buzul çağı devinin aslında 36 bin yıl öncesine kadar Doğu Avrupa ve Orta Asya'da hayatta kaldığını ortaya çıkardılar. Yani bu günümüz insanlarının ilk dönemlerinde dünyada var olduğu anlamına geliyor.
İlginç bir şekilde insanlar bu hayvanların soyunun tükenmesine bir katkıda bulunmamış. Yeni bulgular bu ağır hayvanın soyunun tükenmesinin aslında çok seçici bir beslenme alışkanlığından kaynaklanmış olabileceğini gösterdi. Sibirya tek boynuzu taş devrindeki bir çimen biçme makinesi gibiydi. Sert ve kuru otlarla besleniyordu. Ancak iklimde yaşanan önemli değişikliklerin ardından diğer otoburlar beslenme düzenlerini bulabildikleri diğer bitkilerden oluşan bir diyete yönelttiler ama Sibirya tek boynuzu buna uyum sağlamadı. Bunun yerine kalan otlarla beslenmeye devam etti. Hatta yaklaşan permafrostun öldürdüğü otlarla bile. Yapılan DNA incelemelerine göre halk arasında popüler bir inanış olanın aksine günümüz gergedanlarıyla yakın akraba değil. Aksine bu hayvan 40 milyon yıl önce modern gergedanlara giden hattın ayrıldığı benzersiz bir soydan geliyor. Bugün sadece 5 gergedan türü hayatta ve bunlar da yaşam alanları konusunda oldukça seçici. Sibirya tek boynuzun soyunun tükenmesiyle ilgili öğrendiklerimiz büyük iklim değişikliklerine gerek olmadığını ve bitki örtüsündeki değişimlerin bir türü tamamen yok edebileceğini kanıtladı. Üstelik bu insanların hayvanların yaşam alanlarını sınırlamadan çok daha önceydi. Günümüzde tam anlamıyla korunmuş bir Sibirya tek boynuz örneğini hiç bulamadık. Hatta boynuzlarının ne kadar büyük olduğunu bile bilmiyoruz. Çünkü bunu hiç bulamadık ama boynuzun büyüdüğü kafatasının bir parçasını bulmuştuk. Ve bu da boynuzun 1 metre kadar uzun olabileceği tahminlerine sebep olmuştu. Bu muazzam hayvanlardan daha ne kadar fazla şey öğrenebileceğimiz tamamen elde edilebilecek DNA miktarına bağlı. Mükemmel şekilde korunmuş bir örnek bulursak, mesela yünlü mamutta olduğu gibi buzun içinde donmuş bir halde, bilim insanları tam genomu başarılı bir şekilde sıralayabilirler ve bu da onların geri getirilmesine yönelik ilk adımları atmak anlamına gelir. Eğer Buz Devri filmlerini izlediyseniz Saber-tooth kaplanının nasıl göründüğünü biliyorsunuzdur ama muhtemelen gerçekte çok daha korkutucu olduklarını söylemek yanlış olmayacaktır. Sonuçta bu korkutucu yırtıcılar üst çenesinden çıkan uzun dişleriyle biliniyordu ve bu dişler yaklaşık 28 santime ulaşabiliyordu. Bu büyük kediler Pleistosen dönemi boyunca Kuzey ve Güney Amerika'da yaşamışlar ve yaklaşık 10.000 yıl önce çevresel değişim, av popülasyonundaki azalma ve tabii ki insan müdahalesinin bileşik etkisiyle yok olmuşlardı. Yaklaşık 1,5 metre uzunluğunda ve 285 kilo kadar ağır olan bu yırtıcılar son derece keskin köpek dişlerine sahip olmalarına rağmen insanların avlanma teknolojisinde büyük ilerlemeler kaydetmeye başladığı bir dönemde yok oldular. Bu hayvanları yiyecek için avlamış olabileceğimiz gibi onları eğlence amaçlı avlamış olmamız da muhtemel. Günümüzdeki sözde avcılık sporu gibi düşünün. Bilim insanları yıllar içinde birçok saber-tooth iskeleti ve fosili buldular ve bunlar bu etkileyici hayvanlar hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağladı. Bildiğimiz kadarıyla bu büyük kediler kısa bacaklara sahipti ve bu yüzden bu türün modern Afrika aslanına benzediği düşünülüyor. İsminin aksine aslında günümüzdeki Asya kaplanlarıyla yakın akraba değiller. Yaşayan en yakın akrabalarının bulutlu leopar olduğu düşünülüyor. Çünkü bu leoparların kafatası özellikleri saber-tooth özelliklerine yakın olan tek etobur olma özelliğine sahip.
Saber-tooth'ların yünlü mamutlarla aynı dönemde var olduklarını ve hatta zaman zaman küçük bir mamut yedikleri bile düşünülürse bu yırtıcıları yeniden hayata döndürmek imkansız gibi görünmüyor. Eğer tamamlanmış ve iyi korunmuş örnekleri Sibirya permafrostunda donmuş olarak bulursak DNA'yı çıkarabilir ve türü hayata döndürmek için gerekli genomu başarıyla sıralayabiliriz. Tabii bir sonraki adım hangi yaşayan akrabanın bu hibrit genom için başarılı bir taşıyıcı olabileceğini belirlemek olacak. Ancak bence daha önemli bir soru var. Bu buz devri yırtıcısını geri getirmenin herhangi bir faydası var mı? Şu anda yok oluş öncesine ait hayvanları yeniden hayata döndürmek daha çok ekolojiyle ilgili, turizmle değil. Sonuçta bir türün hayata döndürülmesi, o türün sonsuza kadar bir hayvanat bahçesi hayvanı olmasına veya mevcut türleri tehdit edebilecek yeni ve daha tehlikeli bir yırtıcıya dönüşmesine sebep olacaksa etik olarak yanlış olur. Dünyanın Saber-tooth kaplanını tekrar görmek için hazır olup olmadığı şu an için belirsiz ama daha önemli olanı şu: giderek soyu tükenmiş canlı terimi bir anlam ifade etmemeye başlıyor. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve bu türde daha fazla video görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.